İstanbullular dün en zor gecelerden birini yaşadı. Depremde kendini sokaklara atanlar artçı depremleri de peş peşe hissedince bir daha eve giremedi. Çoğu kişi parklara, bahçelere çadır kurdu. Ancak hava öyle soğuktu ki gece bir türlü bitmek bilmedi.
Depremde işte çıktık evden, kaçtık, buraya geldik.
Vallahi eşim, çoluk, çocuk kim varsa hep beraber geldik. Arabamızda kalıyoruz.
Mecbur dışarıya geldik. Yarına kadar buradayız. Yarın duruma göre bakacağız.
Ard arda yaşanan depremlerin ardından öyle bir korku, öyle bir panik yaşandı ki İstanbullu bir daha eve giremedi. Çoğu kişiyi geceyi parklarda, kurdukları çadırlarda geçirdi.
Ateşin başındayız. Yani bebek falan da var. Onu da arabaya koyacağız.
Bilemiyoruz şu an nasıl, ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Soluğu parklarda ve millet bahçesinde aldı herkes. Cami ve belediye tesislerinin kapıları geceyi geçirmek isteyenler için açıldı. Soğuk havaya rağmen çadırlar kuruldu.
Mecburuz. Yani şu an için Hatay çok büyük bir travma oldu bizim için, hepimiz için. O yüzden o riske giremiyoruz.
İstanbullu sabahı zor etti.
Bizim binamız da eski olduğu için o yüzden böyle bir önlem aldım.
Yaşanan artçı sarsıntılarla beşik gibi sallandı İstanbul. Öyle ki gece boyu süren o artçı sarsıntılar günün ilk saatlerinde de kendisini gösterdi. Ve böylece 19 saat içerisinde tam 284 artçı deprem yaşandı.
Korktuk. Çadır kurduk. Gece 1'de tekrar arabaya geçtik mecbur. Hava soğuk.
Yerimiz iyi. Bu geceyi burada geçirdik. Ama hala artçılar devam ediyor.
Kağıthane Sadabat Parkı'ndayız. Gece burası o kadar kalabalıktı ki insanlar çadırlarını kurmaya yer arıyordu. Ancak belki de soğuğun da etkisiyle o kalabalık peyderpey azalmaya başladı. Burada kalanların bir kısmı da geceyi daha sıcak, daha güvenli diye Sadabat Camii'nin içinde uyuyarak geçirdi. Günün erken saatlerine de parmakla sayılacak kadar tek tük çadır kaldı.
Biraz geç saatlerde falan azaldı yani. Şu an işte sabaha baktık ki bu kadar kalmışız. Zaten eşim camide yattı, ben çocuklarla burada yattım. Ama dışarısı soğuk yani, kalınmaz.
Geceden beri bu şekildeyiz. Anne de camide, cami açmış devletimiz. Bu gece kalalım diye.
İlk öncelik çocuklardı. Herkes evladını sarıp sarmaladı evden çıkmadan. Koşullar ağır olsa da onlara emanet olan canları da arkalarında bırakmadılar.
Onu evde bırakacak bir halimiz yok.
Durabildi mi yanınızda sizinle?
Durabildi. Artık çadırlarda bir şekilde şey yaptık. Dün biz biliyoruz, bir Allah biliyor yani.
Bizim mahallemizin en eski binası, ufak tefek çatlaklar var zaten. Şimdi bilmiyorum ne durumda, ne yapacağız. Şaşırdık yani.
Çoğu kişinin gözüne uyku girmedi. Korku, endişe bir yandan, soğuk bir yandan. Bu nedenle de çoğu kişi ateşin başında gün ağarana kadar oturdu ve sonunda yorgun düşenler şimdi istirahate çekildi.
Zorlandık çünkü çok soğuktu burası zaten. 3 araba geldik, hepsi yeni uyudu.
Aşırı soğuktu.
Ocak ayı gibi Şu an ben donuyorum.
Enteresan bir soğuk vardı gerçekten.
Sabahın erken saatlerinde de hava hala ısınmadı. Meteorolojik verilere göre şu anda hava sıcaklığı 10 derece ancak hissedilen sıcaklık 6 derece. O nedenle de çoğu kişi ateşten medet umuyor.
Geceyi zor geçirdik. Allah'tan yaptığımız bir soba vardı. Onun başında sabah ettik şu anda.
Hala da üşüyorsunuz.
<laughs> Kendimize gelemedik, bir toparlanalım dedik, sonra işte eve gitmeyi düşünüyoruz da bakalım.
Soğuk bir yana, bir de kuvvetli bir rüzgar var. Bakın Zeytinburnu sahilde de etkisini gösteriyor. Dışarıda kalanlar üşümemek için de ağaçların arasına streç filmler çekerek rüzgarı kesmeye çalışıyor.
Gece tabii ev kadar rahat olmadı ama gene iyiydi. En azından tedbir amaçlı burada kaldık.
Biz mesela Koca Mustafa Paşa'dan geliyoruz. Oradaki evler eski olduğu için artçıları, depremi tabii ki hissettik. Oradaki evler eski olduğu için altını <laughs> çizerek söylüyorum. Çok salladı, yaprak gibi salladı.
Geceyi araçlarında geçirenler de çoktu. Onlar da yanlarında getirdikleri yastıklarla, yorganlarla burada uyku için iyi bir alan hazırlamaya çalıştılar. Kamyonun arkasında mı yattınız?
İçinde. Soğukta donduk.
Şöyle minderler falan var işte.
Bunlarla yatak yaptınız.
Bunlarla yatak yaptık, uyuduk bu gece.
Arabada daha rahat ama. Çocuklar çadırda yattı, arkada çadır var.
Siz arabada.
Yani biz de şimdi arabada.
Bakın öyle bir deprem korkusu yerleşti ki tekrar insanların içine, çadırı olmayanlar bile parkta yattı.
Sadece bir tedbir amaçlı.
Bayağı bir sarsıntı yaşadığımız için çok korktuk. O yüzden geceyi dışarıda geçirmeyi tercih ettik.
O zorlu gecenin ardından nihayet günün ilk ışıklarını görenler bir yandan da kahvaltı telaşında.
Çayımızı demledik, yumurtamızı getirmiştik evden. Çocuklarla beraber kahvaltımızı burada yapacağız.
Ancak o zorlu gecenin sabahında işe gitmek zorunda olanlar belki de hiç uyumadan ayaklandı tekrar. Rahat edebildiniz mi burada?
Normal yani. Gece korkmadık burada olduğumuz için. En azından güvenli olduğu için burada bu gece geçirdik bu geceyi burada.
Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi işe gidiyoruz.
Sabaha kadar oturduk. Hiç uyumadık. Çoluk çocuk perişan orada oturduk öyle.
Şimdi nereye doğru?
Vallahi şimdi işe gidiyoruz mecbur. Hayat devam ediyor.
Deprem korkusuyla kapatılan ekmek tekneleri de açıldı.
Korka korka işimize geldik. Yani Tabii ki.
Açtınız dükkanı. Kırılan, dökülen eşyalarınız oldu mu?
Halka hizmet etme şeyimiz, görevimiz.
Çoğu esnaf açmamış dükkanını.
Deprem dolayısıyla. Onlar da haklıdır yani.
Silivri ve Büyükçekmece'de yaşanan depremlerin ardından Büyükçekmece'de güne sakin uyandı. Hala burada olan insanlar var. Hafif de olsa araç trafiği de var. Ancak okullarda tatil olunca burada yaşayan insanların çoğu şehir dışına ailesinin, akrabalarının yanına gitmeyi tercih etti.
Bizimki bina olarak yeniydi ama çevre binalar biraz daha şey olduğu için korktular. Çoğu da terk etti yani.
Kalanlarsa tedirgin.
Bakacağız, akşama doğru yine gelebilirsek yine geleceğiz buraya. Yapacak bir şey yok. Eski oturduğumuz yer.
Sarsıntılar devam ederse kalacağız mecburen tabii ki. Çünkü bizim evimiz de çok sağlam değil.